i think we saw um, um, two, different, uh, two, two different halves. Um, in the first half, um, uh, we were a little bit tired. it looks, uh, it looks like this, but uh, also um, i can't explain why. Everyone, İki yarıya baktığımızda bugün iki farklı yarı izledik diyebilirim. Sesim geliyor mu bu arada? Tamam. Herkese öncelikle iyi akşamlar diyerek başlamak istiyorum. Bugün Maça baktığımızda iki farklı yarı izledik diyebilirim. Birinci yarıda e, tabii tabi biraz yorgunluk gözlemledim diyebilirim takımımda. Açıkçası ne, sebebini bilmemekle birlikte takımımın biraz korktuğunu söyleyebilirim. ilk dakikalarda özellikle ikili mücadelelerde ne yazık ki o ilk dokunuşlarda e, biraz korkarak oynadık diyebilirim. Yapmış olduğumuz ortalarda ne yazık ki istediğimiz gibi değildi. İlk yarı bittikten sonra takımımla konuşma fırsatım oldu. Daha iyi bir performans göstermemiz gerektiğini konuş. Daha sonrasında zaten özgüvenle oynamaya başladık. Maçın skoruna baktığımızda açıkçası iki takım için puanların paylaşılması bence adil bir sonuç oldu diyebilirim. Ee, tabii ikinci yarıda çok çok daha iyi bir performans gösterdik. Bunu net bir şekilde belirtmem gerekiyor. Perşembe günü çok zorlu bir karşılaşma oynamıştık Panathinaikos'a karşı. Bugün ise çok zorlu bir rakibe karşı Trabzonspor'a karşı oynadık ve güçlü bir mentalite, iyi bir karakter ortaya koyduk diyebilirim. Almış olduğumuz bir puandan ötürü de mutluyum. Bitirmeden önce de Taraftarımıza buradan teşekkür etmek istiyorum. Perşembe günü Panathinaikos'a karşı kendi evimizde oynamış olduğumuz karşılaşmada inanılmaz bir destek vermişlerdi bize. Bugün de inanılmaz bir destek verdiler bize. Her zaman söylediğim gibi onlara her zaman ihtiyacımız var. Birlikte daha güçlüyüz diyebilirim. Bir puan almış olduğumuz bir puan onlara da onlara armağan ediyoruz diyebilirim. Thomas'ın değişikliği sadece daha fazla yorgun olmasından ötürüydü. Zaten hafta içi Panathinaikos'a karşı çok fazla bir efor sarf etti. Zorlu bir karşılaşma oynadı. İlk 11'e baktığımızda sadece bir değişiklik yaptım bugün. O değişiklik de Yunus'la Celil arasında olan bir değişiklikti. altı de 6 numarada. Carlo ise Carlo ile alakalı ise maçtan önce kendisiyle konuşma fırsatım oldu. Sakatlığı tam olarak %100 geçmiş değil. henüz %100 seviyede hazır değil diyebilirim. hatırlarsınız o Spor karşılaşmasında almış olduğu bir darbeden ötürü sakatlanmıştı. Umarım milli ara kendisine çok iyi gelir ve milli aradan sonra %100 bir şekilde tekrardan bize katılır. Sözde de aynı şekilde onu başta almayı düşündüm ama daha sonrasında biraz erken olabileceğini, kendisinin de biraz yorgun olabileceğini düşünerek onu ilk 11'e almadım. Kendisi zaten yapı olarak çok fazla koşan bir oyuncu. Hem ofansif hem de hem de defansif anlamda çok git gel yaptığı için biraz riskli olabilirdi. Ben de bu riski almak istemedim sakatlanmaması açısından Sozo'nun. Soner'in göstermiş olduğu performanslarında gayet memnunum bugün. Sebebi de buydu. Açıkçası kolay rakiplere karşı oynamayacağız. İyi maçlar oynayacağız, zorlu maçlar oynayacağız. Ee, rakiplerimizden bir tanesi de Kiev, Ukrayna. Ee, şampiyonu. Ee, diğer bir rakibimiz ise Almanya'dan. Rakibimizi zaten yakından tanıyorum. Nasıl bir kulüp olduğunu, nasıl bir stat olduğunu, ne tür bir e, ambiyansın bizi beklediğini iyi bir şekilde e, biliyorum. Tabii daha önce de söylediğim bir şey var. Bugünlere gelmemiz kolay olmadı. Çünkü geçen sene çok fazla çalışmıştık. Bugünlere ulaşabilmek e, bizim için e, gurur verici açıkçası. Özetle çok zorlu rakiplere karşı oynayacağız. Daha önce de söylediğim gibi playoff'lardan önce de söylemiştim. Biz sadece Samsun'u değil Türk futbolunu da en iyi şekilde temsil etmek istiyoruz. Her maç elbette ki kazan, kazanabileceğimiz maçlar olacak. Kazanmak isteyeceğiz. Her maçta da şansımız olacaktır. Dört gözle bu maçları bekliyorum diyebilirim yanlış hatırlamıyorsam oynayacağımız ilk ilk karşılaşma Ekim'in başlarında olacak ama biz her şeyden önce adım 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 gitmemiz gerekiyor. İlk de puanlar almamız gerekiyor. Grup maçlarını da, grup grup maç maçlarını da dört gözle bekliyorum diyebilirim. Akşama.